Beğenmezsem kapatabilir miyim? Lütfen. Kırılma bana. Çok acımasız yorum yaparım çünkü.
İzleyicimizinmiş.
Bak, gerçekçi eleştiriye okey sen at. Bak ben açık konuşurum ha.
Bak daha bak şarkıyı açmadım, görüyor musun bak. Kalbiyok. Ya sen bana diyorsan ki abi ben bunlara hazırım açayım. Bak daha şarkıyı açmadım. Çete bak. Sadece çete bak.
Ya beni sövdüysen.
Tansiyon yüksek.
Adam rap yaptım diyor.
Çok fena bir şeye geliyor. Açtım.
Kötü değil, şu an rahatsız olmadım.
Kalbiyok tarzı Feyz Al Bro. Feyz Al Bro. Fark etmez dön vala CSGO. Tam takır keyif Victorio.
Sana bir şey diyeyim mi? Gelişir bence.
Tansiyon yüksek, heyecan bol. Başlar show go go go. Başlar show go go go.
Bunu yapma işte bak, bunu yapma. Aynı şeyi arda arda söylemeyin aga. Şey oluyor. Yazacak bir şey bulamamışsınız, tekrar etmişsiniz gibi oluyor.
Heyecan bol. Başlar show go go go. Başlar show go go go.
Ya baba burada koptum ben şarkıdan mesela. Gidiyordu, şu anda yok benim için şarkı.
Ekip tamamsa düşmanlar IP AK-47 bu Glock değil. Vadide çakıyoruz sanki kill Bill.
Fena değil.
Düşman base'inde aldık ben
Is this you singing, Kalbiyok?
Fark ortada, takım modda, taktik direktif kalbi yoktan. İki el ateşle dağıldı düşman, parmak izimize yetişemez tuşlar. Ama öz versus tayfa hep zirvede irtifaya. Ateist bile çeker haleluya, varsa kalbi yok karşısında.
Kanka konuyu dağıtmayayım. Beğendim, bence gelişir. Fena değil. Ama açıp tekrar tekrar dinlemem.
Bu arada bize gelen böyle profesyonel şarkı yapanlardan daha güzel ha. Harbiden bak.
Zirvede irtifaya, ateist bile çeker haleluya, varsa kalbi yok karşısında. Q, E, W, R Ko, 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 combo mekanize puşta koridoru düşman base'de, gank başınaysa quadra cepte. A, boş mitteki dikkatli ol. Mağlubiyet mi kalsın la? Ekip modda yine oğlum.
Fena değil. Q, E, W, R, Combo mekanize. Ha, sardı hafiften. Organizeden iyi şimdi, yalan yok. Organizeden iyi abi. Harbiden öyle.
Benlik değil şarkı ama kötü de değil yani. Biraz sadece herhalde lirika kalitesi değil de ne diyorlardı ona, mastering mi diyorlardı, master bir şeyler diyorlardı. O biraz daha kaliteli bir şekilde kayıt alsa güzel olmuş. Makara ile karışık şey yapmışlar. League of Legends şarkısı yapmışlar ya. Ama benlik değil, ben dinlemem yani. Ama emek var sonuçta kardeşim. Emeğine sağlık yine de, sesine de sağlık, sağ ol.
Vay be. Kardeş. Bu ne ya? Çok kısa sürmüş ama güzelmiş. Eline sağlık ha. Aa dur lan.
Başka dinlemek isteyeni biz ne zaman yapıyoruz? Sus, biz yapamayız. Çocuk güzel yapmış.
Şahsen mix mastering iyi değil açık söylemek gerekirse. Ama dinlenmeyecek şekilde mi? Tabii ki hayır. Dinlenir. Fena değil yani. Sözler güzel. Flow da güzel. Kafiyeleri de güzel yapmışsın. Ama birazcık basit kullanmışsın. O basitlikten kurtulursan eğer ki eminim daha güzel olabilir. Ama sana şunu söyleyeyim kardeşim. Senin müzik kulağın var amına koyayım. Bak bu kulak neler dinledi, neler dinledi ya. O yüzden ben şahsi düşüncem, beğendim. Devam et, üstüne düş yani.
Oğlum bak şarkı güzel. Ama şöyle bir sorun var. Yanlış anlama, ses sanki senin sesin gibi değil oğlum.
<laughs> Robot ses var abi.
Yani yoksa şeyi falan güzel, sözleri nedir onun ismi, o beat mi diyorlar arkadan çalan şeyi.
Evet evet. Aynen.
O, o da oyun.
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Bu kadar uğraşacağına git iki kere Gucci Prada bir şeyler de. Yemin ederim daha çok izlenirsin.
Az ama öz versus tayfa hep zirvede irtifaya. Ateist bile çeker haleluya, varsa kalbi yok karşısında. Q E W R Ko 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 Combo mekanize.